Da buna şahit.
Afiyet olsun herkese. Yüksük çorbasıyla başlıyoruz. Bu çorbayı biliyorsunuzdur diye düşünüyorum, farz ediyorum. Değil mi? Bir Gayskuga marş değil yani.
Evet. Evet, evet.
Nohut koymayacağım ben dedi değişiklik olarak.
Ama değişik.
Etleri ayrı çıkartmışlar, içinden dökülmüş.
Bu pişmeyenler ne acaba? Et herhalde.
Pişmeyenler mi? Pişmeyen bir şey mi geldi ağzınıza?
Onlar çıtır diyorlar. Adana yöresine ait. Nohut yerine onu koyuyorlar.
Çıtır etin çıtırı mı?
Yok. Kıtır, pardon, özür diliyorum, kıtır.
Pişmemiş o.
Hangisi kıtır bunun?
Zaten kıtır.
Şunlar bak, şu kızarmış olanlar.
Ben de öyle kızarmış yok ki.
Yani pişmemiş değil, o kızarmış oluyor.
Çok zor kırdım ezdim ağzımda.
Ben de yok yani, hiç öyle gelmedi ağzıma.
Gelmemiş mi? O zaman ilave etsin, söyleyelim.
Yok, bana hiç öyle çıtır kıtır hiçbir şey yok burada.
Bakın tadına.
Hepsi hamur.
Tamam.
Yani üstünde hiçbir şey yok.
Size gelmemiş mi?
Etlere göre yok yok.
İlave etsin. Gelmemiş olabilir.
Çıtır bir şey yok yani.
Gelince söyleyelim, baksın bakın onun
Mantı.
Kıtır hamur galiba.
tadına. Evet.
Yok, bana gelmemiş.
Değil mi? Evet, bana geldi.
Evet, evet, evet.
Nohut yerine et mi koydunuz?
Et değil.
Bu ne? İçinde etler var parça parça.
O işte.
İçinden kıtır,
O et değil işte, kıtır dedikleri.
O kıtır
Yok ya,
Hayır, et de var.
denilen şey.
hayır.
Kıtır dediği o.
Et de mi var?
Et canım, et ayrı. İçinden mi düştü ki acaba?
mantının içinden düşmüş olabilir yani.
Çünkü mantıları boş gibi geldi, o yanında gibi.
Onlar evet. Evet, mantılardan ayrılmış olabilir kıymalar.
Kıymalı çorba gibi geldi bana mesela, etli çorba gibi.
Evet, kıymalı çorba. Hı hı, kıymalı.
Şimdi normalde bu mantının içinde olması gerekiyor benim bildiğim, değil mi
Evet.
Evet ama
Evet, evet, evet.
kıymalar?
dışında.
Ha.
Dışında mantılar boş, kıtırda yok bende.
Kıtır ilave eder size.
Hı.
Gelince söyleyelim, bir bakın.
Ya mantılar herhalde içi tam yapıştırmadığı için çocuk içine dökülmüş.
Halbuki kapatmış bohça gibi de ama.
Kapanmış ama çıkmış kıymalar dışarıya.
Evet, kıymalar çıkmış dışarı, et içindeki etler.
Bazı
Ya büyük geldi taştı. Siz daha iyi bilirsiniz.
Efendim?
Ya büyük gelmiş içine, patlamış mantılar.
mantılar açıldığı için çıkmış.
Dağılmış mantılar,
İçine dağılmış.
Gelinim gelince beraber onun
dağılmış.
Tamam canım.
yorumunu yapalım, olur mu?
Tamam. Tamam.
Peki tadıyla ilgili ben de biraz bir şeyler duymak istiyorum.
Ben söyleyeyim mi?
Tabii buyurun.
Nanesi çok fazla. Naneyi çok severim.
Evet.
Çorbalarda, yemekte ama çok fazla. Ağzıma aldığımda naneyle doluyor ağzım çorbayı.
Çok güzel.
Koyuluğunu, kıvamını da ben çok beğenmedim.
Niye?
Evet.
Beğenmedim.
Nesi yanlış?
Çok. Yani suyla birleşmemiş sanki böyle.
Özdeşleşmemiş mi?
Özleşmemiş, evet. Özleşmemiş.
Hı hı.
Kıymalar dışına çıkmış hamurun. Ben çok beğenmedim Zuhal Hanım.
Şimdi
Evet.
Tuzu yok.
nanenin açıklamasını getireyim size. Evet, ben de ilk yediğimde, tattığımda nanenin çok yoğun olduğunu söyledim.
Evet. Yoğun, evet.
Her seferinde böyle yapıyor, böyle olduğunu söylediği. Yani nanesi bol oluyormuş. Bunu bildiğim için sadece bunu size yorumunu yapabilirim ama çorbaya hakim
Bana çok yoğun geldi. Bana çok yoğun geldi.
Doğru, nanesi biraz diğer
olarak o olduğu için
Yoğun olmuş.
çorbalara nazaran bir tık daha fazla konulur bu çorbanın.
Evet.
O konuda haklılar.
yani bana göre de ben de ilk yorumumda daha öncesinden kendi yaptığını geldiğinde bana
Ay, size de fazla gelmişti, anladım.
Evet, çok geldi bana.
cevabı buydu. Ben onu bildiğim için size söylüyorum.
Hakim olan gelinim geldiği zaman o yorumlarını yapsın.
Tamam, ona soralım.
Ama siz beğenmediniz.
Evet, çok sevmedim yani.
Yağı fazla olmuş biraz da.
Olabilir.
Yağı mı?
O özleşmediği için belki
Evet, çok yağlı olmuş.
Bu özleşmemiş.
fazla değil de böyle özleşmediği için.
Çok yağlı olmuş.
Evet.
Bilemiyorum. Ama yemekleri genelde Adana'nın yağlı oluyor. Bu da bir
Ya
Biraz.
gerçek.
hamur işi biraz daha koyulatması lazım bunu mesela.
Evet.
Özleştirmesi lazım. Un var ya içinde. Bayağı akıcı. Yani akıcı adı çorba mı? Bayağı akıcı olmuş. Yani özleşmemiş.
Demek ki zaman dar olduğu için hamurları da tam sıkamadı. Kıymalar onun için çıktı herhalde.
Evet.
O da olabilir.
Etler bir tarafta, kıymalar bir tarafta.
Belki de kapatmakta sorun yaşamış olabilir.
Biraz
Belki olabilir.
Evet.
evet zaman sıkıştı, menüyü tamamlamak istedi.
Evet.
Onda da çok büyük gayret gösterdi.
Haşlanırken çıkabiliyor bazen.
Yani aynen öyle.
Evet.
Mantıda da yaşarız aynı şeyi bazen, bazıları çıkar.
Evet.
Lezzeti, tadı nasıl Elmas Hanım?
Tadı normal.
Normal derken güzel mi değil mi? Hoş geldin. Aha, pek hoş olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Uğurcan'ın topuzu hala bozulmamış. Zaten dağınık bir topuz bu.
Hayır. Evet. Tek tokayla.
Evet, eşi kuaför. Kendisi de kuaför. Aile
Evet.
Ailecek kuaför.
şirketi gibi. Aynı
Aynen.
Aynı şirketiler.
dükkandalar.
Evet.
Hep beraber yıllardır çalışıyor. Zaten de Nursel Hanım'ın çalışanıymış öncesinde.
Aynen.
Sonradan gelini olmuş. Ne güzel olmuş.
İyi olmuş.
Bakalım çorba nasıl olmuş Şazime Hanım?
Ben yorumlayayım. Yani kıvamı iyi bence. Yani
Siz beğendiniz.
beğendim. Biraz
Hamurların pişimi, lezzeti nasıl?
pişimi güzel, ince, yani inceliği de güzel ama içinden bazıları çıkmış, açılmış.
Güzel. Hamuru çıkmış. Niye çıktı bunlar ya? Haşlanırken mi patladı?
Ya aslında şey son dakika tekrardan bir daha ısıtmak için koydum. İki defa ısıtmak için koydum.
Evet.
Son dakika onlardan oldu. İki defa ısıttım ben onu.
Demek.
He, soğumasın
Çünkü
Soğumasın diye.
diye.
Evet.
gerçekten açık değildi yani ben de bıraktığımda çorbayı.
Evet. Değillerdi. İki defa ısıtınca öyle oldu.
Doğru.
Özdeşleşmemiş diyor. Suyuyla içeriğindeki şeyler diyorlar.
Evet.
Ama diğer türlü de çok koyu olacaktı kıvamı. Zaten biliyorsun yüksük çorbasının kıvamı.
Ama şöyle yavrum, yağı üstte, su altında.
Efendim.
Bak tabağa baktığında.
Yağı yüzeye mi çıkmış?
Evet. Evet. Hani böyle alelacele yapılan bir yemekte olur bu, özleşmez böyle. Yağ üstte kalır.
İçine yedirememiş mi?
Yediremez.
Aa.
Evet, evet. Çekmez. Yani bakabilirsiniz, ben tabağımda görüyorum.
Ama şimdi bakın sosu zaten üzerinde olması lazım yüksük çorbasının ki ben Adanalıyım. Benim annem mantıcıydı. Ben oradan biliyorum. Ben yani
O zaman yağı tam kızmadan mı atılmış, bir şey olmuş, ben bilmiyorum. Ama yağı üzerinde, su sanki böyle daha kenarda. Yani böyle bir, ben öyle gördüm.
Yani şu anda birazcık çorba şu anda soğumuş bir vaziyette farkındaysanız.
Evet,
Ama ben
Önünüzde bayağıdır
soğuk.
soğukluğu için demedim zaten.
duruyor. Yok yani bayağıdır bekliyor gelinimizi de beklediğimiz için. Yani bence özleşmemiş diyorsunuz ama bence özleşmiş. Nanenize bir şey demedim. İsterseniz cevabınızı alın.
Fazla buldular diyorlar.
Bakın özleşmemiş dediğim konu şu.
olabilir.
Evet.
Şimdi bakın içindeki malzemeleri biraz kenara çekerseniz görebilirsiniz.
Maşuk.
Yağ, su ayrı yerde.
Katılıyor musunuz buna Serihan Hanım?
Evet, katılıyorum.
Evet, katılıyorum.
Evet, yani ben bunu söylüyorum.
Etleri de ayrı yerde. Kızım bunun niye içi dağıldı?
Evet.
Ama
İki defa ısıtmak
İçinden çıkmış hamurun dışında.
İşte iki defa
Ama bunu
zorunda kaldım
ısıtmış.
iyice yapıştırınca dağılmaması.
ben.
Bir ne koydunuz içine?
Ama iki defa, şöyle söyleyeyim, iki defa ısıttım.
Kıyma mı et mi?
Yoksa normalde çorbam tamdı. Göreceksiniz zaten. Çekimlerde izleyince göreceksiniz. Çorbamızı zaten yakından çekiyorlar. Ama iki defa ısıtınca ne oluyor? Tekrardan bir daha kaynıyor. Tekrardan bir daha ısınıyor. Bu sefer daha çok pişmeye, daha çok hamurlaşmaya başlayınca ben bu sefer tereddütte kaldım, hemen kapattım.
aynen öyle.
Hatta o zaman orada da söyledim.
İçine ne koydun?
Kıyma koydum.
Kıyma ama et gibi. Niye sert?
Kıyma koydum.
Sade kıyma mı koydum? Bir şey koydum soğan falan.
Baharat koydum.
Sade baharatla kıyma.
Tabii ki de baharat, soğan, kıyma.
O et gibi yani yapışmış birbirine, lezzeti vermemiş.
Alamadınız mı lezzet?
Yok yani öyle şöyle mantıda mesela kıymalı, kıymanın içine soğan falan konur bilmiyorum.
Eyvah. Koydum.
Ama bu yüksük çorbası, mantı değil.
Ama bu çorba mantı
Yok yani
Mantı değil.
değil.
Çorba.
lezzet olur bu çorba ama
Mantı değil.
Hı.
bunda da o kıyma sanki etleşmiş. Değil mi?
Sert olmuş.
Sertleşmiş yani. Bak şimdi benimkinde hep dökülmüş. Çıtır dediler, burada çıtır yok.
Bir kıtır yapıyorsun
Etler kıtırlıdır
Ha, evet, hanımefendinin
ya içine.
çıtır.
tabağına gitmemiş Zerrin.
Atmamışsın herhalde. O kıymalarda ben et sandım ilk önce.
Hayır.
Birbirine yapışmış yani. Bütün et gibi yani.
Et değil, kıyma.
Kıymaymış. Bak siz de görürsünüz ya.
Kıyma.
Bütün yani kıyma gibi değil. Kıyma olsa şöyle
Yok ama gelinim söyledi.
Şimdi beğenen yok mu aramızda bu
dağılır,
Gelinim
çorbayı?
dağılır.
söyledi. Yani dediği gibi ısıtmaktan.
Dağılır yani kıyma olsa et gibi.
Peki bir saniye bir şey soracağım. Beğenen yok mu bu çorbayı aramızda?
Hanımefendi beğendi.
Siz beğendiniz bir tek değil mi?
Şaziye Hanım beğendi.
Ya beğenmedim.
Ben de lezzetini, mantının inceliğini, pişimini beğendim. Sadece etleri içinden çıkması tabii ki olmamış.
Evet.
Keşke çıkmasa daha iyi olurdu tabii. Ama hani ben onun dışında beğendim çorbayı. Bir tek sorun o bana göre. Onun dışında lezzeti falan iyi. Ben de Şazime Hanım'a katılıyorum. Kıvamı güzel.
Yani olduğu
Yani bu çorba böyle olsa sadece nohut koymamışsın. Belki nohut koysan bir tık daha mı katılaşırdı?
Belki o daha özleştirirdi, olabilirdi.
Şimdi biz Adana yöresine özel yapıyoruz ya, bizde kıtır konuyor. Şimdi iki defa da pişirdiğim için kıtırlarımın lezzeti kaçtı.
Konuluyor evet.
Çünkü hemen tek pişirimden sonra evet
Bana da kıtır denk gelmemişti mesela.
Öyle mi?
Onu servis ederken dikkat edecektin.
Servis yaparken koysaydın belki tabaklara olabilir.
Tamam toplayabilirsin canım, ara yemeklerimize geçelim. Çünkü 3 çeşit benim hatırladığım.
Kaşıklar alıyor muyuz?
Bende de aksine bayağı varmış.
Tamam.
Sizde var. Ha, bize gel.
Bakın şu anda 4 tane var.
Bakayım.
Bakın, bakın, bakın.
Bende de çok var.
Bende de hiç yoktu.
Bakın 4 tane çıkıp gösterebilirim. Demek işte
Koyarken tencereden kepçeyle. Evet.
Bu kıymayı pişirip mi koydu yoksa çiğ mi koydu? İçine takıldım yani, o kıymada bir şey var.
şimdi şöyle söyleyeyim, açıkçası şunu itiraf edeyim, yalan söylemiyorum. Yani kıyması şey olmuştu, siz söyleyin, nedir onun adını?
alırım. Üsttekini alabilirsem tatil.
Bitmişti. Yani kıymayı aldı ama o kadar hızlı şeyin içinde kebabı yaptı, kıymada kullandı. Mantının içine kullanacağını unuttu. Son anda aklına geldi. Daha
Ha kıyma yetmedi.
kıyma yetecekti. Unuttu.
Kazan kebabına gitti.
Evet, çorbayı yapacağını unuttu.
Çorbaya koyacağını unuttu.
Çorbaya yapacağını unuttu. Daha yeni koymuştu. Hemen onu çıkardı. Çıkarır çıkarmaz kıymadan yani daha pişmemişti ama
Sen ne yaptın bu çorbaya?
Lezzeti ondan kaçtı büyük
Şöyle alabilir miyim
Sen bir saniye
ihtimalle.
çorbayı?
mantının içine koydun mu kıymaları?
Evet koydum.
Şimdi annen diyor ki yetmedi diyor.
Biraz pişmiş kıyma koymuş.
Aslında ben
Sen pişmiş kıymayı mı aldın onun içine koydun?
evet
Kazan
ama tam
aslında yetmedi değil.
kebabındaki.
Ben ikisini
pişmemişti yani.
Demek ki bazı
birlikte aldım.
Yani çok az daha
şeyler de unutuluyor.
Bir saniye.
yeni yeni koymuştu. Hemen ezdi, şeylerin içine ilave etti tekrar. Yani koymasıyla yeni koymasıyla alması birdi zaten. Hani ben yalan
Demek ki onun için et gibi oldu.
Ha pişmeye vakti kalmadı yani.
söylemem adına ben. Kalmadı. Yeni koymuştu, hemen oradan çıkardı.
Belki de yani tutmadı.
Yani
Kıyma şey olsaydı pişmemiş şıp diye yapışırdı hamura.
Şimdi anladım. Ben de ilk önce küçük küçük etler dedim ya.
Yani
Keşke baştan
minik minik et değil, kıyma.
bırakmazdı.
söyleseydiniz o öyle olduğunu.
Bakın şimdi tabii ki ben gelinimin yanında gelinimi bekledim açıklama yapmasını.
Kesinlikle yapmazdı.
Sonuçta çorbayı o hazırlamış.
Evet, ben de parça et
Yani ben
Ben de ilk önce mi küçük
zannettim.
o şey
Ben
küçük dedim.
yapmadan istedim.
de parça et sandım yani.
Bana da öyle geldi.
Parça et zannettim ben de.
Çorbanın yapan kişi o açıklasın istedim. Anlatabiliyor muyum?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.